Evet, şu an açıldı.
Evet. Evet çocuklar, o zaman ilk masal için hazırsanız biz başlayalım. İlk masalımızı Yasemin Taşçı öğretmenimiz söyleyecek, sizlere anlatacak. Ayşe Fatma Kuzular masalımızın adı. Buyurun Yasemin öğretmenim, söz sizde.
İyi akşamlar diliyorum öncelikle hepinize. Hepimiz hayvanları çok severiz. Ben de bu akşam hayvanları çok sevdiğimiz için sizlere hayvanlarla ilgili bir masal anlatacağım. Masalımızın konusu da e, Ayşe Fatma Kuzular ve annesinin yaptıkları. Hazırsanız başlıyorum. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben nenemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, bir varmış, bir yokmuş. Masalın yalanı mı olurmuş? O yalan, bu yalan. Fili yuttu bir yılan. E bu da mı yalan? Derken sabahleyin erken, keçiler koyunları tıraş eder iken, tahta kurusu saz çalar, sıçan cirit atar iken, çıkmış ortaya koca bir karı. Açmış ağzını, yummuş gözünü. Bir laf etmiş, bir laf etmiş, bakalım ne laflar etmiş. Gürül gürül ırmakların aktığı, gür yapraklı ağaçların büyüdüğü, yemyeşil otların büyüdüğü, renk renk çiçeklerin açtığı bir ormanda bir koyun yaşarmış. Bu koyunun da Ayşe Fatma Kuzular adında iki tane kuzusu varmış. Bizim koyun her gün yavrularını alır, ormanın içinde o kır senin, bu kır benim, en taze besinleri yer, memelerini sütle doldurur, hem yavrularını gezdirir hem de beslermiş. Onlar bu şekilde beslenirken havalar soğumaya başlamış. Ve bir gün anne koyun yavrularına demiş ki, kuzularım demiş, ben artık sizi peşime götüremem. Bakın havalar soğudu. Ben gündüz gideceğim, en güzel yemekleri sizin için yiyeceğim, sütle dolduracağım memelerimi, sonra geleceğim sizi besleyeceğim, emzireceğim. Ama siz de o süre zarfında kimseye kapıyı açmayacaksınız, tamam mı demiş. Onlar da tamam demişler. Günler böyle geçerken bir gün yine bizim koyun ormana gitmiş. Beslenmiş, beslenirken böyle ama aklı da hep yavrularındaymış. Çünkü ormanda bir de kurt yaşarmış ve ne zaman kış gelse koyunların, kuzuların peşine takılırmış. Bir gün bizim kurt koyunu takip etmiş. Bakmış ki nereye gidecek. En sonunda koyun yuvasının önüne gelmiş ve içeriye seslenmiş. Ayşe Fatma kuzular, biriciğim sızılar. Beni içeri alın da sizi emzireyim. Kurt bunu duymuş. Ertesi gün annenin gitmesini beklemiş. Sabah olmuş, anne yine ormana gitmiş, kapının önüne gelmiş. Demiş ki, kapıya böyle kapıyı tıklatmış, içeriye seslenmiş. Ayşe Fatma kuzular, yüreceğim sızılar, kapıyı açın da sizi emzireyim. Bunun üzerine kuzular, hih, sen bizim annemiz değilsin. Bizim annemizin sesi inceciktir, çok güzeldir. Sana kapıyı açamayız demişler. Kurt bir durmuş, düşünmüş, aklına bir fikir gelmiş. Oralarda bir kümes varmış. Hemen gitmiş, bir tane yumurta kapmış, yutmuş, içmiş böyle. Sesi incelmiş. Tekrar kapının önüne gelmiş, kapıyı tıklatmış. Tık tık tık. Ayşe Fatma kuzular, yüreceğim sızılar. Kapıyı açın da sizi emzireyim. Bunun üzerine kuzular kapının önüne gelmiş. Şöyle bir düşünmüşler. Tamam evet, sesin annemize benziyor ama biz şimdi emin olamadık, çok korktuk. Ayaklarını da şu kapının altından bir göster de bakalım demişler. Kurt o kocaman tüylü simsiyah ayaklarını kapının altından sokunca kuzular birden havaya atlamış. İh, senin ayakların ne biçim böyle? Hiç bizim annemizin ayakları gibi değil. Sana kapıyı açamayız. Kurt bunun üzerine düşünmüş taşınmış, ne yapsam demiş. Yakınlarda bir değirmen varmış. Hemen değirmenin yolunu tutmuş. Gitmiş orada un çuvalına ayaklarını bastırmış. Ayakları bembeyaz olmuş. Tekrar gelmiş kapıya, seslenmiş içeriye. Kuzular ayaklarını da göster deyince ayaklarını kapının altından sokmuş. Bakmış ki kuzular sesi annemizin sesi, ayakları da annemizin ayakları gibi bembeyaz. İnanmışlar zavallı kuzular, kapıyı açmışlar. Kapıyı açmalarıyla birlikte hain kurt hem Ayşe kuzuyu hem Fatma kuzuyu hop diye yutuvermiş. Biz onları orada bırakalım. Bakalım bizim anne koyun ne yapıyor? Anne koyunun o gün içinde kötü bir his varmış. Nedense yuvasına erkenden gitmek istemiş. Evinin yolunu tutmuş. Yuvanın oraya gelince bakmış ki kapı açık. Nasıl olur? Ben kuzularıma söylemiştim, tembihlemiştim, kapıyı sakın açmayın demiştim demiş. Neyse böyle içeriye doğru bir girmiş, bakmış ki kuzular yok. İkisi de kaybolmuş. Hemen aklına bunu kurdun yaptığı gelmiş ve kurdu aramaya koyulmuş. Bizim kurt nerede dersiniz? Ormanın içindeki ağacın dibinde böyle karnını şişirmiş bir şekilde uzanıyormuş. Yanına gitmiş. Meseleyi anlamış. Demiş ki hemen bir plan kurmuş. Demiş ki kurt kardeş, yavrularımı kaybettim, bulamıyorum. Belki sen bilirsin onların yerini. En iyisi akşam bize gel. Hem beraber yemek yiyelim hem de kuzularımı arayalım. Kurdun canına minnet hemen kabul etmiş. Zaten karnı da tokmuş. Akşam olmuş.
Bu sırada tabii bizim anne koyun yuvaya gitmiş. Oraya önce derin bir çukur kazmış. Çukurun içini çalıyla çırpıyla doldurmuş. Üstüne de bir halı örtmüş ki kurt anlamasın. Kurt gelmiş, içeriye girmiş. Nereye oturayım demiş. Şuraya otur deyince bizim anne koyun, kurt oraya oturduğu gibi hop birden dibe çökmüş. Bunun üzerine anne koyun oradan hemen bir ateş yakmış. Birdenbire bütün her taraf tutuşmaya başlamış. Bunun üzerine kaşları yanan kurt, ah kaşlarım, ah kaşlarım deyince anne koyun, ah kaşlarım der misin? Ayşe'mi Fatma'mı yer misin demiş. Ah kollarım, ah kollarım deyince kurt, ah kollarım der misin? Ayşe'mi Fatma'mı yer misin demiş anne koyun. Ah başım, ah ayaklarım, ah saçım derken alev alev yanan kurt birdenbire öyle bir havaya sıçramış ki karnından önce Ayşe sonra Fatma fırt diye çıkıvermiş. Bunun üzerine kurt kapıdan hızını aldığı gibi doğru dışarı. Ormanın derinliklerinde kaybolmuş. Bizim Ayşe ile Fatma da annesine kavuşmuşlar. Ondan sonra kurdu ne gören olmuş ne de sesini duyan. Gökten tam üç elma düşmüş. Birisi bu masalı ilk anlatanın başına, birisi Ayşe Fatmalar, Ayşe Fatma kuzular ve annesinin başına, birisi de hayvanları her zaman seven, onları besleyen, onlara iyi davranan siz çocukların başına düşsün. Evet, masalımız bu kadardı. Beğenmişsinizdir umarım.
Çok güzeldi öğretmenim. Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Ee, soru sormak ister misiniz acaba?
Acaba Selin'e bir soru sorabilir miyim?
Selin'e hemen söz hakkı verelim.
Mikrofonun, evet, mikrofonunu açarsa.
Selin, açabilirsin mikrofonunu.
Sanırım duymuyor.
Yo, duyuyor ama açamadılar.
Heh.
Tekrar gönderdim. Evet, şimdi konuş.
Hı.
Açtılar.
Gitme. Evet Selin'cim merhaba, nasılsın?
İyiyim.
Şimdi sana bir şey soracağım. Sen olsaydın, sen olsaydın, evde tek başına kalsaydın ve kapıya birisi gelseydi ona kapıyı açar mıydın yabancıya?
Ne? Evet, açıyorum.
Ama açmalı mısın peki sence?
Evet ama annem hızlı koşuyor.
Evet, evde annemiz yokken, anne babamız yokken, kimse yokken yabancılara kapıyı açmamalıyız değil mi Selin'cim?
Evet, ben annemi açıyorum. Babamı açıyorum.
Evet ama tanıdıklarım, tanımadıklarımızı açmamalıyız. Teşekkür ediyorum sana. Başka sorum yok Özge öğretmenim.
Teşekkür ederiz Yasemin öğretmenim. Evet, şimdi yeni bir masal için hazır mıyız acaba?
Hocam el, el kaldıran var. Ee, Zehra hocamızın oğlu.
Ha, evet.
Tamam, hemen ona söz hakkı verelim. İsmet.
Evet.
Evet, aslında şu an açabilir. Evet. İsmet söyle bakalım.
As- Aslında bizim şarjda da güvenlik görevlisi var. Ay- Annemin sesi olması imkansız olduğu için açarım. Ama şarjda da güvenlikçi olduğu için başka birinin girmesi yasak.
Hmm.
Ha, evet, yani korunuyorsunuz siz. Tamam. Ama yine de dikkat et.
Zaten korunuyorum.
Evet. Yine de tedbir tedbirli
Aa,
Yine de her evet,
olmakta fayda var.
Evet.
her zaman dikkat etmeliyiz. Her zaman e, güvenli bir şekilde kapıları öyle açmalıyız yine de. Evet, bir tane daha el kaldıran var. Sterling yazıyor mu?
Burada evet.
Evet. Yeni masalımıza geçelim mi? Hazır mıyız acaba? Ben böyle önceden gözlerinizden anlıyordum. Şimdi kamerada açmıyorsunuz, anlayamıyorum da ya. Hazır mısınız, değil misiniz? Şu açık olanlardan anlayayım. Nehir gözlerini bir yaklaştır ya. Nehir yaklaş biraz bakayım, hazır mısın ya? Evet. <laughs> Selin. Tamam ya, hazırsınız. O zaman yeni masalımız için sizlere Ubeydullah Öz öğretmenimiz Keloğlan ile Hızır'ı arayan padişah masalını anlatacak. Hadi dinleyelim.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Sizlere Keloğlan ile Hızır Arayan Padişah masalını anlatacağım. Benim böyle canlı bir yayında sizlere anlattığım ilk masal olacak. O yüzden heyecanlıyım. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde yuvarlandım yumak oldum. Toparlandım toprak oldum. Toprak evde buldum kazı. Kazı hancıya verdim, hancı bana mazı verdi. Mazıyı çobana verdim, çoban bana kuzu verdi. Kuzuyu katibe verdim, katip bana yazı verdi. Yazıyı dervişe verdim, derviş bana sazı verdi. Kimseye vermem bu sazı, ben çalarım bazı bazı. Dinle benden, ince telden, söyleşelim tatlı dilden. Bundan çok ama çok eski zamanlarda uzak memleketlerin birinde bir padişah yaşarmış. Bu padişahın keyfi, sağlığı yerindeymiş ama bir isteği varmış bu hayatta. Bir gün vezirlerini yanına toplamış ve Hızır'ı bana kim bulup getirirse dünyalığını vereceğim, ödüllendireceğim, ahiretliğine karışmayacağım. Eğer getirdiği kişi Hızır değilse onu cezalandıracağım demiş.
Padişahın emriyle ülkenin dört bir yanına tellallar çağrılmış, halka haber verilmiş bundan. Fakat günler geçse de kimse Hızır'ı bulup padişaha getirememiş. Tam ümitlerin yittiği bir anda o memlekette yoksul anasıyla birlikte yaşayan Keloğlan'ın aklına bir fikir gelmiş. Düşünmüş, taşınmış, kel başını kaşımış ve padişaha gitmeye karar vermiş. Varıp padişahın huzuruna çıkmış. Padişahım, Hızır'ı ben bulacağım demiş. Keloğlan'ın Hızır'ı bulmak için bazı şartları da varmış ama. Padişahım, beni kırk gün boyunca doyuracaksınız, besleyeceksiniz. kırk gün ibadet edip Allah'tan Hızır'ı isteyeceğim. kırk günün sonunda size Hızır'ı bulup getireceğim demiş. Padişah kabul etmiş ve kırk gün boyunca Keloğlan'ın evine saraydan yiyecek gönderilmesini emretmiş. kırk gün saraydan çeşit çeşit envai türde mis gibi yemekler Keloğlan'ın evine gitmiş. Keloğlan ile anası aç karınlarını doyurmuşlar. Hatta köyde ne kadar gariban, aç, yiyeceğe muhtaç olan varsa Keloğlan akşamları gizlice onların da kapısına yemek bırakmış. Böylece köyde hiç kimse aç uyumamış. Fakat otuz dokuzuncu günün akşamı Keloğlan başlamış kara kara düşünmeye. Kel başını dertli dertli kaşımaya. Anası, Keloğlum keleşoğlum, böyle dertli dertli ne düşünüyorsun demiş. Keloğlan, anacığım otuz dokuz gün oldu. Yarın Hızır'ı bulmak için verdiğim günlerin sonuncusu. Bense ne Hızır'ı buldum ne de onu gördüm demiş ve anasıyla helalleşmiş. Artık kırkıncı gün gelmiş. kırkıncı günün sabahında padişahın muhafızları kapıya dayanmışlar. Hadi padişaha Hızır'ı götüreceğiz hadi deyip Keloğlan'ı yaka paça padişahın huzuruna çıkarmışlar. Padişahın kapısından içeri girerlerken bir de bakmışlar ki arkalarında aksakallı bir ihtiyar. Keloğlan onun kim olduğunu bir türlü anlayamamış ama kendi derdinden kimsin diye de soramamış. Birlikte padişahın huzuruna varmışlar. Padişah, hani sen bize Hızır'ı bulacaktın, neden bulamadın diye hiddetle bağırmış. Bunun üzerine Keloğlan, padişahım ben aç idim, beni kırk gün yedirdiniz. Allah sizden razı olsun, beni affedin. Hızır'ı bulamadım. Ben yalnızca aç karnımı doyurmak için mahsustan öyle söylemiştim. Deyince padişah, sen koskoca padişahla oyun mu oynuyorsun diye daha da çok kız, daha da çok kızmış. Üç vezirini de yanına çağırmış. Buna ne çeşit bir ceza verelim diye sormuş vezirlerine.
Başveziri, padişahım müsaade edersen Keloğlan'ı önce uzak diyarlara gönderelim. Uçsuz bucaksız çöllerden geçirelim. Padişah oynatmak nedir öğrensin demiş. O esnada kenarda oturan aksakallı ihtiyar ayağa kalkıp her şey aslını yansıtır demiş. Herkes onun kim olduğuna ve bu sözüne bir anlam verememiş. Padişah aldırmadan ikinci vezire yönelmiş. O da Keloğlan'ı zindana atalım padişahım. Zindanda günlerce beklesin, sizi kandırmak nedir anlasın der demez yine kenarda bekleyen aksakallı ihtiyar her şey aslını yansıtır demiş. Yine kimse olan bitene bir anlam verememiş. Padişah yine herhangi bir şey söylememiş ve son vezirine dönmüş. Son vezir, padişahım bu bir Keloğlan'dır. Padişahların işi ise aftır. Pişman olmuş, özür dilemiş. Ona affedin demiş. Son vezir sözlerini tamamlar tamamlamaz kenarda oturan aksakallı ihtiyar yine ayağa kalkmış ve her şey aslını yansıtır demiş. Padişah artık bu garip duruma daha fazla dayanamamış. İhtiyara kim olduğunu ve neden böyle konuştuğunu sormuş. Bunun üzerine ihtiyar başlamış söze. Padişahım, izin verirseniz size her şeyi açıklayayım. Sizin birinci vezirinizin aslı gezgindir. Aklı gönlü gezmektiler. İkinci vezirinizin babası zindancı başıdır. Bu yüzden gönlünden affetmek geçmez. Sizin esas veziriniz Keloğlan'ın affını isteyen sonuncusudur. Onun as, aslı da vezirdir. Gönlü de aklı da güzeldir. Güzeli söyler, merhametlidir. Bunu başveziriniz yapın. Ötekileri de salıverin gitsin.
Ee, şu an ses var mı arkadaşlar sizde ya? Yok değil mi? Ee, bir teknik bir sorun oldu zannedersem. Şimdi tekrar bağlanacaktır e, öğretmenimiz.
Bu sırada ben de sizlere bir... Geldi mi?
Evet evet, internetim kopmuştu.
Geldi. Tamam, hemen devam edelim güzel masalımıza.
Tamam. Ee, en son e, Hızır kendisinin Hızır olduğunu söyleyip birden gözden kaybolunca padişah büyük bir şaşkınlıkla toplantıyı dağıtıp vezirlerini yanına çağırmış. Hızır'ın söylediklerinin doğru olup olmadığını vezirlerine birer birer sormuş. Önce başvezire sormuş. Senin aslın nedir demiş. Vezir istemeye istemeye cevap vermiş. Benim babam bir gezgindi demiş. Padişah ikinci vezirine sormuş. İkinci vezir de zindancı başının oğlu olduğunu söylemiş. Sıra son vezire gelmiş. Padişah ya senin aslın nedir diye sormuş. Üçüncü vezir benim babam iyi bir vezirdi. Onun yanında yetiştim ve her şeyi ondan öğrendim deyince padişah bu vezirini başveziri yapmış, diğer vezirlerini de salıvermiş. Padişah dünya gözüyle Hızır'ı gördüğü için ve vesilesi de Keloğlan olduğu için onu mükafatlandırmış. Sadece onu mükafatlandırmakla kalmamış. O günden sonra padişah ülkenin dört bir yanında aç görse doyurmuş, dertli görse derdine derman olmuş. Artık o diyarda bir daha kimse aç uyumamış. Herkes mutlu mesut yaşamış. İşte tam da bu esnada gökten üç elma düşmüş. Biri Keloğlan'ımızın başına, biri müsaadenizle masalı anlatan bana, bu konuda biraz cimrilik yapıyorum maalesef. Biri de bu masalı dinleyen ve gönlü merhametli do- merhametle dolu olan siz güzel çocuklara. Bitti.
Çok teşekkür ederiz öğretmenim. Çok güzel bir anlatım, çok güzel bir masaldı. Soru sormak ister misiniz peki?
Var mı sorusu olan?
Siz de sormak isterseniz siz de sorabilirsiniz. Sorusu olan var mı? Ha, yine bakayım. Yok. Yok galiba, değil mi? Tamam.
Evet.
Teşekkür ederiz öğretmenim. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim. Teşekkürler.
Evet, e, ama e, bu akşam sizi böyle hemen bırakmayacağım. Çünkü benim de içimden geldi. Bir masalda ben anlatmak istiyorum size. Ama çocuklar, tabii ki ben Yasemin öğretmeniniz e, ve Ubeydullah öğretmeniniz gibi böyle çok iyi bu işi bilmiyorum. E, sadece böyle bir küçük bana da hatıra olması adına sizlerle de daha uzun vakit geçirebilmek için bir küçük bir masal anlatmak istiyorum.
Masalımın adı Altın Balta. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Çok eski zamanlarda fakir bir adam karısı ve çocuklarıyla birlikte küçük bir kulübede yaşarmış. Günün birinde bu adam zengin komşusundan baltasını ödünç istemiş. Komşusu da söylene söylene bin bir nazla baltasını ona vermiş. Baltayı alan fakir adam odun kesmek için yola çıkmış. Biraz odun kestikten sonra dönmeye hazırlanırken baltanın başı çıkmış. Olacak bu ya, balta değirmeni döndüren suyun içine düşmüş. Fakir adam aksakallı, temiz yüzlü ihtiyar değirmencinin yanına gidip baltasını vermesi için yalvarmış. İhtiyar da değirmeni durdurmuş ve sudan altın bir balta çıkararak "Baltam bu mu?" diye sormuş. Fakir adam "Hayır bu değil" diye cevap vermiş. İhtiyar ikinci defa elini suya sokmuş ve bu sefer gümüş başlı bir balta çıkararak "Baltam bu mu?" diye sormuş. Fakir adam yine "Hayır bu değil" demiş. Değirmenci üçüncü kez elini soktuğunda bu defa kara demir bir balta çıkarmış. O zaman fakir adam "Hah, işte bu benim suya düşürdüğüm baltam" diyerek elini ihtiyara uzatmış. İhtiyar değirmenci onu durdurup "Yavrum maddiyatçı değil, temiz kalpli, dürüst bir insanmışsın. Bu yüzden bu baltayı benden hediye olarak al. Bu balta senin işini görür. Bu balta elinde olduğu sürece korkma. İşlerin hep yolunda gider" demiş ve ona altın baltayı vermiş. Adam da baltayı alıp eve gitmiş. Evine vardığı günden itibaren çokça çalışmaya başlamış. Meğer altın balta sihirliymiş. Adam baltayı kullandıkça işleri yoluna girmiş. Evinde bereket artmış. Gitgide zenginleşmiş. Ama etrafındaki fakirleri de hiçbir zaman unutmamış. Çok geçmeden konu komşu ondaki bu değişikliği fark etmiş ve bu işin sırrını sormuş. Adam da olanı biteni anlatmış. Bunları duyan zengin komşusu da kara baltasını alıp odun kesmeye gitmiş. Fakir adamın başına gelenler kendisinin de başına gelsin diye alıp suya atmış baltayı ve değirmencinin yanına varmış.
İhtiyar değirmenci sudan altın başlı baltayı çıkardığında zengin adam işte bu, işte bu benim baltam diyerek baltaya uzanmış. Fakat değirmenci ihtiyar zengin adamı durdurmuş ve bırak baltayı, aç gözlü hilekar, işte senin baltan bu diyerek hiddetle bağırmış ve demir başlı baltasını sudan çıkararak kendisine vermiş. Zengin adam kös kös evine dönmüş. Fakir adam da dürüstlüğü sayesinde sihirli baltaya kavuşmuş ve zengin olmuş. E gökten de üç tane elma düşmüş. E biri tabii anlatanın başına, biri dinleyenlerin başına, diğeri de dürüst tüm insanların başına diyorum. Ben de bu akşam masalımı burada sonlandırıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiniz mi? Böyle kafa sallayın göreyim mi? Nehir Selim bir göreyim. Ay teşekkür ederim. Peki Fatih Hocam, siz söylemek ister misiniz bir şeyler? Şu an açabilirsiniz sanırım mikrofonu. Evet, şimdi dinliyorum.
Evet. Hepinizin ağzına sağlık. Gerçekten çok güzeldi hocam. Ee, siz de hiç acemi değildiniz. Maşallah gayet güzel anlattınız.
Çok güzel.
Vallahi Yasemin hocama, Ubeydullah hocama da teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten ağızlarına sağlık. Çok güzel anlattılar. Ben e, inşallah elimizden geldiğince masal öğretmenleri olarak, Anadolu Masalları Rize olarak her ay e, bir masal gecesi düzenleyerek bütün ilimizdeki çocuklarımızı Anadolu masalları ile buluşturmaya gayret edeceğiz. Burada sizlerin de e, desteğini bekliyoruz. İl Milli Eğitimi e, çalışan hocalarımızın. E, katılımcılara teşekkür ediyorum, çocuklarımıza da, velilerimize de. İnşallah e, ilerleyen aylarda yine e, buluşmak ümidiyle diyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Teşekkür ediyorum hocam.
Çok teşekkürler Fatih Hocam. Biz de Yasemin ve Ubeydullah öğretmenimize tekrar teşekkür ederiz güzel masalları için. Bir sonraki masal gecemizde buluşmak üzere ama bu sefer arkadaşlarınızı da alıp gelin. Daha kalabalık olalım. Tamam mı? Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere çocuklar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.